İçin mi kullanıyorsun? Ne için kullanıyorsun?
Ne?
Ruhsuz.
Duymuyorum ki amına.
Adam ruhsuz amına koyayım.
Adamın kulağı duymuyor herhalde.
Ben duymadım, yeni duymadım.
Kulak için herhalde.
Hayır, sen ağzında yarak varmış gibi konuşuyorsun amına koyayım. Duyulmuyor ki.
Ya aynen. <laughs>
Şey sesler geliyor.
Bak haftalardır tanımlamak
Kulak, kulaksız da biliyor.
Asiktir.
istediğim mikrofon konuşma türü bu.
<laughs>
Ali'nin.
Siktir git sen ilk önce mikrofonu
Tam
Ben amına koyayım.
düzelt pezevenk.
tam uydu dört dörtlük oldu.
Merhaba arkadaşlar bugün. Şey gibi gazino şeyi gibi amına koyayım. Mikrofonu gibi.
Otobüs muavini gibi.
Atla atla. Atla atla kafa atacağım.
Mehmet ben de sana kafa atacağım. Bugün evdeydin değil mi yavşak?
İşten geldim lan.
İzin günü değil mi lan senin?
Yok dündü o.
Alican Be Berem nasıl
Niye bugün de öyleydi sanki.
Ha?
Berem?
Ne?
Berem nasıl?
Aynı sen.
Değil mi?
Aynı sen işte.
Gel lan yanıma
Ya orospu çocuğuna bak ya.
Ne?
Bak o tam Kürt değil mi? Tam Kürt.
Siktir lan ya şu.
Peşmerge ibni.
Kovboy. Tını siken kovboy. <laughs> Tipe bak. <laughs>
FETÖ'cü. P K K.
Atını seven kovboy.
D H K P C. D H'lı amına koyayım. Kılık değiştiren D H'lılar.
Ali'ye dün dedim ki şu kıyafetlerini yerin şeyine göre ayarla.
Suriye'den kaçmaya çalışıyor.
Mal gitmiş kot pantolon giymiş, beyaz atlet giymiş gelmiş oyuna.
Ya Murat sıfatını sikeyim.
<laughs> Sen kendi sıfatına baksana. Tamam mı?
Var lan gayet cool amına koyayım. Gayet marjinalim amına koyayım. Kendime has bir tarzım var.
Kadıköy çocuğu.
Tabii lan. Cadde çocuğuyuz biz.
Alican senin bu kafan yüzünden oyun oynayamıyorum ben.
Cadde mi?
Ya siktir git bahaneleri sok.
Vallahi oynayamıyorum. Dikkatimi çekiyor oğlum.
Zaten dikkat çeksin diye. Adamlar kafama bakıp beni vuramıyor.
Ondan D V D.
Amaç o.
Top. Geçen bir pembe gömlek giymiş. Aklından hiç çıkmıyor görüntü ya.
Ya siktir git.
<laughs>
To
Sıra bırakıp sahilde öyle pembe gömlekli yanında.
Ses kes.
Alican üç kilometre öteden belli oluyor kafan oğlum.
<laughs> Ben yaptım gönderme bak. Sıçtın ama.
Gelmeyin lan ben liner'e. Siktirin gidin.
Allah Allah, biz mi geliyoruz amına? Sen geliyorsun geldiğimiz yere. Hop, susturucumu aldım.
Ya spawn yerleri sanki hep aynı ya.
Tor aldım ha. Tor aldım.
Değil mi?
Ne?
Spawn yerleri hep aynı, doğma yerleri. Belli yerler yani.
Öyle zaten.
Gelin. Silah alın şuradan silah.
O yüzden çabuk ölüyoruz ya.
Sanki ev bizleri çok farklı amına.
Ne bize birden iyidir bu oyun ya.
E bize evden iyi ya.
Bir şey bir de ücretsiz amına.
Emir Emir de lan bir kütük var aslında. Kütük lan.
Bulunduğum binada altı yüz H P var. Olmayan gelsin.
Ben dokuz yüz aldım amına koyayım, ne konuşuyorsun?
Sen amına koyayım nasıl alıyorsun hemen ya? Sen nasıl alabiliyorsun
Al.
Ben alırım oğlum, ben ben pro adam oğlum.
ya?
Ah, hemen bulurum.
Abi silahı al. Şşt, Barzo bunu al bak burada.
Ya ne o amına koyayım ne
Yavrak amına koyayım. Uzun menzilli güzel oluyor al.
diyorsun? Olmazsa sikeceğim seni. Götüne sokacağım bunu.
<laughs>
Kullanmayı bilmiyorsan oynama amına koyayım.
Bana böyle şeylerle gelme.
Çatıya çıkanlar silahı alan.
Tamam.
Evet, evet. Amına koyayım, korktum lan.
Çatıda silah ne arar amına?
Benim lan ben.
Bici bici bici.
Bak bu da ayrı bir Kürt amına koyayım.
Karadeniz Kürt.
Keşke. Lan Mehmet'ten bahsediyoruz amına koyayım.
Ay be ay.
Siktir ya oyun. Yani.
Karadeniz'de Kürt mü arıyor? Kadıköy'e bak.
Saçma bir şey oğlum.
<laughs>
Hanzo da iyi Kürttür ha.
Ya hadi hadi. Kalkan geliyor.
Kim o?
Ama güvenli bölgedeyiz. Etrafınıza iyi bakın, adamlar üstümüze gelebilir.
Ay işte takılıyorum sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben şu ben şu binaya çıkıyorum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama nereye sikeceksin?
Fazla zoom olan var mı fazla?
Hadi.
Atsana yere bir tane.
Ben ne bekliyorsunuz?
Kimde vardı lan fazla zoom?
Su içiyoruz, su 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 molası.
İçme sana su kim şey yaptı ya?
Oğlum lan yer tutsanıza lan.
Hayır.
Ya ne yer tutması amına koyayım, adam mı gördün ya?
Adam seni görüyor.
Niye ilerlemiyoruz? Deli misiniz amına koyayım? Sonra ben kalkana takıldık.
Ha bir an evvel ortaya gidelim amına koyayım. Mal mısınız?
Ha?
Bir an evvel
Ne dedi lan?
Yürü.
ortaya gidelim amına koyayım.
Yürü.
Gidek abi. Sonra kalkana takıldık diyorsunuz amına koyayım. Ciyak ciyak bağırıyorsunuz.
Gel lan.
Hanzo yüzünden kaldık şey yapıyoruz. Mal mal bekliyor amına koyayım. Şşş diyor, bir bakıyorsun kalkan dibine kadar gelmiş amına koyayım.
E adam
Bu hala adam sesi dinliyor.
Adam kalkanın dibinde yatıyor amına koyayım ya.
He.
H bir Z bir'di zaten bu.
Adam adam
Ya.
E, gaza götürdü.
adam ses kasmaktan kalkanı unutuyor amına koyayım.
Ben sanki, sanki sizi engelledik de.
Kalkan gel gelmiş dibine götüne bu hala şşş diyor.
Sanki sizi engelleyen oldu ama.
Bekle bekle bir ses duyuyorum. Bir şey yaklaşıyor diyor. <laughs> Bakıyor kalkan.
Oğlum siz,
adam hiç seril yapıyor oğlum.
Ananı yine altta attım ya.
sizi tutan yok oğlum. Sizi tutan yok gidin.
Ya şunu Allah rızası için biri mikrofon alsın. Amına koyayım yeter ya.
Nereye gittiniz lan?
Amcık işte laptop almış yanına almamış mikrofonunu şey kulaklığı.
Kim
Hacıcan bizi yem diye arkadan bırakıyorsun, ayıp ya.
Kim o? Arkadaki kim?
Vallahi kim o? Hangi yavşak?
Kim diyen işte.
<laughs> Peki hangi yazacaktık?
Kendisi amına koyayım.
Baktım şimdi.
Ha beni yem bırakıp gitmişsiniz oğlum, haber de vermeyin hiç.
Al işte.
Yem olursak biz oluruz oğlum.
Ne güzel işte, adam ölürse hemen ark...
Murat bir, Sait iki amına koyayım.
Aa, biri sniper bulmuş hemen. Bu adam ölürse hemen arkanıza dönün, ateş edin aşağı doğru.
Murat da öğrenmiş, önden koşuyor artık.
Nasıl bir grup amına koyayım? Dört kişi giriyoruz, herkes dağınık.
Dağınık gezeceğim lan zaten.
Aynen oğlum.
Ha, dağınık gezecek ki ikisi ağlasınlar değil mi?
Mind games yapacağım.
Ha soldan şey attılar. Supply drop.
Tabii dur, bilgisayar atıyor bak, şunu öğrenemedim gitti, çıldıracağım ya.
Ney ney? Oğlum bilgisayar atıyor da ya, in- iniyor supply drop yani o yüzden atıyor.
Ne diyor o amına?
Belli birileri var orada. Havai fişek olsun diye mi atıyor?
Oğlum az geri gelin. Burada ölürsem var ya çok pis ölürüm ha.
Sen ileri gitsen amına koyayım.
Az duraksayın ya.
Çök. Takım çök.
Ben çökeceğim şimdi.
Fazla geldik ya. Çökün.
Yok yok çök çök çök. Çökün kalın böyle.
Şey yok daha isimleriniz şimdi geliyor amına koyayım.
Ayrı şeyler çökünden çalılara.
Basıp gitmişsiniz oğlum.
Çökün kalın böyle, lootumuz var.
Neyin var?
Lootumuz var, halimiz serin.
Siktir ya, otuz, otuz mermi varmış.
Ben de cephane lazım. Şey de yok. Benim de az. Çalıların arasından karı buldum.
Oğlum nereye gittiniz lan ya?
Ne karısı amına koyayım, salak mısın?
Pembe saçlı.
Her gördüğün öyle saysın.
<laughs>
<laughs> Karı sanma da.
Siz burada durun, ben de sola bakayım.
Hele Kadıköy'de.
Kadıköy'de. Niye lan? Niye Kadıköy'e vurgu yaptın?
Ya bir yavaş yatsana, ne dolaşıyorsun şurada ya?
Sağa bakacağım.
Benim elim ağrıyor.
Kesin yok, gerçi buradan grup geçemez ki.
Ben giderseniz söyleyin bana. Haberim olsun.
Aşağı gidiyor öyle.
O küçük haritada adamlar da gözükmüyor. Sinir oluyorum.
Ses kasın beyler, ses.
Evet beni. Şşş. İyi ki ses kasın dedin amına koyayım.
Hareket etme Sait, kafanı yiyeceksin şimdi.
Sen nereden görüyorsun?
Duyuyorum.
Hadi lan.
Arkamdasın zaten.
Oğlum inci top oynuyor lan bunlar da.
Görürsün birazdan.
Oğlum lootumuz var dedim de benim lootum yok böyle. İki tane silahım var o kadar.
Bir tane
Ari, Alican.
Ya oğlum loot yapmayı bilmiyorsun, oyuna
silahın olacak, başka neyin olacak zaten?
Alican kafan kafan parlıyor Alican.
giriyorsun ya.
Dedim kaç kere dedim.
Anasını amına düştüğüne dur.
Beyler. Kaplaya gidip şey yapalım mı?
Al.
Götümüze götümüze mermi alalım mı?
Drop'a mı? Drop T ebesini yine.
Bize mermi falan lazım oğlum ya.
Lan yürüyün, ne bekliyorsunuz?
O zaman kalkın beyler.
Kalk kalk.
Evet, marşı veriyorum. İzmir'in dağlarında çiçekler. Baksanıza lan.
<laughs> Kimse beklemedi.
Amına koyayım. Bir marş söylüyoruz burada. Bunlar yatıyor amına koyayım.
Şey söyle. Şeyi söyle abi, bu Kılıçlar şey. Aa, unuttum. Sahibimin maaşı vardı ya ona göre.
Yani
Çok güzel bir şey.
Dın dı dı dın dı dın dı.
Aa, Dombara'nın çakmasını yaptıkları, onu söyle. Kalkarlar.
Aa,
Yani
onu en güzel Murat çalar.
oyundayım.
Çal Murat.
evet, ben tıraş yap.
Bak yemin oyna sonra. Yatarız, oynarız, sıkıntı yok.
Oo, flare geldi önünden bak.
Kapıyı örtersen. Kapıyı örtersen.
Örtmüyor amına koyayım. Sen örtseydin. Niye örtmüyorsun sen?
Peki ben açmadım.
Bak ört amına koyayım.
Ben niye çok konuşuyorum? Yerde burada zırh var.
Beyler ağlamayın.
Benim zırh var.
Ağlamayın.
dokuz yüzlük.
Evet, çok ağlıyorsun.
dokuz yüzlük zırh var burada.
Nerede?
Ağlama Mehmet.
Hanzo bırak lan. Pro'yu bırak.
Eşek gibi sesler geliyor amına koyayım.
Beyler mümkün olduğunca bariyer toplayın.
Allah mı?
Var yerim yok.
Çünkü o, oyunun sonunda o- onlar bizi koruyacak.
Bakın bariyeri kullanamadan ölüyoruz ki. Kullanamadan ölüyoruz ki.
Öğreneceksiniz.
Ben ne öğreteceğim usta?
Evet.
Millet açı da her şeyi topluyor anasını satayım ya.
Yürü amına koyayım.
Lan aç ya.
Ne?
Bana mı diyeyim?
Lan durduğun yerde ses yapma.
L X üç mü? M K V mi?
Kalk, küfür istiyor.
Biri hareket mi ediyor?
Bu, bak hangi küfür edeceğimi bilemedim.
Yürü ya yürü.
Alın beyler. Güvenli alan belli olsun, ondan sonra koşun.
Nereye doğru gidelim?
Ha.
Sağda.
Ha, sesler geliyor. Yarrağı yedik beyler.
Afiyet olsun.
Dürbün yok mu hiç ya?
Ben de o.
Fazla varsa versene.
Nerede? Çok yakın.
Tam karşımızda.
Göstermeyin. Gelsinler.
Diyorsun.
Onlar gidiyor büyük ihtimalle ortaya doğru, gelmezler.
Ya niye gitsin ama güvenli alan belli değil daha.
Şu tepenin oraya çıkalım mı? Çalılarına.
Büyük ihtimalle orada adam vardır.
Evet beyler diyoruz. Marş marş.
Yapma abi.
Şu tarafa doğru ilerleyelim abi. Temiz şöyle ileride tutabileceğimiz bir alan var.
Gelsenize şuraya. Silah seslerinin geldi. Ha, şuraya az gidelim kayalıkların oraya. Kayalıkların orada dururuz.
Ayaklarda.
Solda dikkat edin.
Çalıların içine falan bakın da. Arada. İmleci falan tutun. Bazen pusuyorlar oralara.
Bence de suyun içindeler ya.
Şahsen ben o piçliği yapıyorum yani. Birkaç defa çalıların arasındaki pusarken adam aldım öyle. Adam barzo amına koşuyor yanımda. <laughs> Görmüyor beni.
Nereden sıktılar?
Karşıya bakın.
Sağdan.
Karşımızdan geldi ses. Önümüze bak. Önümüzde iki kişi var.
Hemen solda.
Önümüzde iki kişi var. Benim yattığım yere bakın. Yukarıda iki kişi var. Dur.
Koordinat, koordinat.
Sıkmayın.
Sol tarafa doğru bak.
Önümüzde işte ya, bana baksanıza.
S ile S ile S V arası.
S V sağ.
S ile S V arası.
Tam oğlum Mura şey
Nereye sıkıyorsunuz?
West'te var bir de West'te. Karşımızda benim yattığım yönde.
Çok uzak, çok uzak. Sıkma, sıkma. Vuramayacağız zaten, yerimizi belli ettik.
Tango oraya bak, tango oraya bak.
Şu ev var ya karşıdaki ev. O, oradan aşağı iniyordu.
O tarafta olabilir.
Bize doğru. Sağına bak Mehmet. Evet sağına bak sağına. Oradan evin aşağısına doğru koşuyorlardı.
Ananı sikeyim. Vurdu orospu çocuğu, tutturdu.
E dedim sana.
Nerede lan?
Nereden vuruyor lan?
Göremedim ama.
Bunlar bizi hoplatacak orada.
Gördüm.
Nerede?
Aşağıdaki kampın orada. Çıkar kafayı. Çıkar çıkar çıkar.
Sağlık bastınız mı?
Amına koyayım, bu kadar barzoluk olmaz lan. Tarıyoruz aşağı.
Aşağıda mı lan?
Eli ayağı falan dışarı çıkarsa şey yapar abi.
Solda, soldan ses geliyor. Solumuzdan ses geliyor.
Buradaki çalılarda.
Mehmet soldan ses geliyor.
Duydum.
Gördüm.
Soldalar, soldalar.
Orada abi. Ağaçların orada bak.
Ananı sikeyim. Bir yerden damage yedim.
Soldalar.
Bence buradan tüyelim abi.
Yok ben, ben.
Kalkan kurdu. Bak su ağaçların orada. Benim yattığım yönde. Mehmet soluna dikkat et. Öyle ayakta durma. Adam buraya ateş ediyor. Solda bak ağaçların orada. Kalkan kurdular.
Ananı sikim ya.
Niye araç aşağıda? Nerede adam?
Solumuzda mı Murat? Bir de önümüzde var.
Abi sağdan yürüyelim serice.
Tamam gördüm.
Çünkü burada adam
Oğlum bir kişi var çadırın orada, gidin öldürün işte.
Çadırı görebiliyoruz mu?
bir kişi mi var?
Ben çadırı hiç görmedim şu an.
Nasıl göremiyorsun oğlum?
Solunuza
Önünde çadır.
Hemen karşımıza bak.
dikkat edin. Solun arkanıza dikkat edin. Koş.
Ya solda da adam var tamam.
Çadırın içinde, önünde çadırın içinde işte. Veriyor, söylüyorum sana.
Çıkmışlar.
Yok yok, içine nereye çıktı ya? Yeni öldüm ben.
<laughs> Bırak.
Orada lan ölmedi.
Nerede lan?
Lan nereden sıkıyor?
Abi orada şey kurdu adam, barikat kurdu ya.
Adam orada önünüzde.
Of, adamın kafasına sıktım.
Barikatta orada, sıkın lan.
Aldım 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 aldım.
Tamam tamam tamam.
Barikatın
Sonunda ya.
Oradaki adamı çıkar.
arkasındaki nerede?
Bir tane daha var. Yok tamam yok. Tamam yokmuş yok.
Sağda sağda. Barikatın orada. Koş beyler, koş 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 koş. Adam orada hala hala.
Ha içeride, çadırın içinde, çadırın içinde. Arkasında. Dışarı çıktı, dışarı dışarı.
Nerede lan?
Boş ver boş ver, yürü yürü yürü.
Kaç kaç.
Sana sıkan kimdi?
Ha.
Yürü lan yürü.
Alican'ın önünde, Alican'ın önünde. Oğlum bir herifi.
Öldüm ki ben.
Hanzo koş Hanzo.
Öldüm ki ben. Ananın ama harbi öldüm ben. Komple dağıldık burası. Abi ciddi misin? Öleceğim ben. Yetmedi. Bir aspirin içmek yarım saat sürer mi ya?
<clears throat>
Aa, Hanzo yaşıyor. <laughs> Nasıl oldu lan bu?
Ya nasıl saklanıyor? Adam sağında sol umurunda değil ki.
Biz çatışıyoruz. Bu orada yatıyor amına koyayım.
Siktir lan. Akıllı kesin.
Ben de güzel çıkıyordum orada. Canım da var da. Gittiğim yer komple dağılıkmış. Mal gibi kaldım orada.
Ya yatıyorsun ya, bırak ya.
Adam çıkamadı mı lan orada? Ürün takılmıyor.
Hadi beyler C S. Murat kalsın burada.
Direkt altıncı zaman aklımdan bir şey.
Lan nerede o? Öldü mü adam? Aha orada.
Tüyüyormuş.
Ölmüştür ölmüştür.
Nereye tüyüyorsun yarra?
Aha orada orada.
Sergiler.
Oğlum be, benim şey yaptım var.
Siktir ya yok. Gideyim mi lan? Gideyim ya.
Adam resmen kamufle. Aa, önünde önünde önünde.
Gördüm gördüm.
Şimdi ölecek beyler seni.
Solda ağacın içinde. Solda solda solda. Öldün ama.
Lan önünde adam.
Öldün ki. Siktir lan.
İki kişi
Aldı piç.
Aldı mı ikisini de?
daha var önünde. İki kişi daha var önünde.
Nasıl aldı oğlum?
Ağacın orada bak, gördün mü?
Bizonla öldürdü lan bir de.
Gördüm de.
Bal ama.
Geliyor işte, kaç. Yanlış yön. Kit var kit var, al kaç al kaç.
Aha götüne giriyor, götüne giriyor.
Bu ölecek ya.
Çıkamaz ki.
Kaç kaç.
Hıt hıt. <laughs> Bu hızlı mı koşuyor?
Tam.
Öldü. Can bas can. Bas ileride, bas ileride.
Lan bassana şeyi, öleceksin. Salak ya.
Zaten öleceğim.
Hanzo amına koyayım.
Elektriği öldü gene ya.
<laughs> Neyse lan dokuzuncu olduk ama.
Allah'ım yarabbim.
Bok dokuzuncu oldun.
dokuz. Aa
Beşinci oldun.
Beşinci oldum.
beşinci olmuşuz.
Aptal.